Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde Hız ve Renk yayınları AYT matematik denemelerinden güzel bir analitik sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Dik koordinat düzleminde y eksi x eşittir 4, y artı x eşittir 8, x eşittir 0, y eşittir 0 doğrular arasında kalan bölge y eşittir mx doğrusu tarafından eşit alanlı iki parçaya ayrılıyor. Buna göre m gerçel sayısı kaçtır diye soruyor. Yani orijinden geçen bu y eşittir mx doğrusunun eğimini sormuş bize. Şimdi çizerek başlayalım olaya. Şimdi koordinat eksenlerini çizerek başlayalım. Y eksenimiz, x eksenimiz şu şekilde çizmiş olalım. Şimdi bu doğruları çizebilmek için önce eksenleri kestiği noktaları bulacağız. Birinci doğrunun x eşittir 0 verirsek y'yi buluruz. Yani y eksenini kestiği nokta. X'e 0 verdiğinizde y'si gördüğünüz gibi 4'tür. Y'ye 0 verdiğinizde x'i de buradan orası ne olmuş oluyor? Y'ye 0 verdiğinizde x'i eksi 4 olmuş oluyor. Yani x eksi 4, y'si artı 4 olduğu için bu ikinci bölgede oluşan eksenleri kesen böyle bir doğru olmuş oluyor. X eksi 4, y'si artı 4 oluyor. Daha sonra ikinci doğru için de aynı şeyi yaparsak x gördüğünüz yere yine 0 verdiğinizde y'si gördüğünüz gibi 8'dir. Aynı şekilde y gördüğünüz yere 0 verirseniz x eksenini kestiği noktada yine 8 olmuş oluyor. İkisi de pozitif olduğu için bu da birinci bölgede eksenleri kesen böyle bir doğru olmuş olur. O zaman burada eksenleri kestiği noktalarda gördüğünüz gibi 8'e 8 olmuş oldu. Devamına bakarsak x eşittir 0 doğrusu bu x eşittir 0 doğrusu demek y eksenidir. Y eşittir 0 doğrusu da x eksenidir. Dolayısıyla x ekseni, y ekseni ve bu doğruların arasında kalan bölgeyi kastediyor. O da gördüğünüz gibi şu taradığım kırmızı bölgenin alanı olmuş oluyor. Ve orijinden geçen y eşittir mx doğrusunu da çizerseniz orijinden geçen doğru bu kırmızı bölgedeki alanı iki eşit parçaya bölüyormuş. Şöyle bir doğru olmuş olur. Yani y eşittir mx doğrusu bu. Bu doğrunun eğimini soruyor. Bu kırmızı alanı iki eşit parçaya bölecek. Şimdi buradaki taralı bölgenin alanı bulmanın birçok yolu var. Şöyle başlayalım. Nasıl yapabiliriz? Bir kere burada şuradaki dik üçgenin alanından şuradaki küçük beyaz bölgenin alanını çıkartabilirsiniz. Veya bu üçgenin alanından gördüğünüz gibi şu beyaz bölgenin alanını çıkartarak bulabilirsiniz. Bunu yapmak için de yine bir iki yol var. Eğer buradaki açıları biliyorsanız buradaki açılar yardımıyla eğer bulunabiliyorsa özel üçgenler varsa üçgenin alanından yine bu köşeleri çıkartabilirsiniz. Veya hiçbiri yoksa bunların şuradaki kesişim noktasının ordinatından veya apsisinden faydalanabilirsiniz. Bunu kesişim noktası da nasıl bulunur? Bu iki doğrunun denklemini ortak çözdüğünüzde apsisi ve ordinatı zaten bulabiliyorsunuz. Ben burada gördüğünüz gibi özel üçgen olduğunu fark edeceğim. Oradan devam edeceğim. Yani burası gördüğünüz gibi 4'e 4 olduğu için bu 45 45 90 üçgenidir. Önce bunları yazarak başlayalım. Burası 45 45 90 üçgeni. Burası yine 45 45 olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Burası 45, burası 45. Hatta 90 45, burası da 45 üçgeni olmuş oluyor. Zaten baktığınız zaman Yani 8 8'den dolayı 45'leri yazdık zaten. 45 45 90 üçgenlerinden dolayı burası da diktir. Dolayısıyla şurası 90 derece geldi. Buradaki tüm üçgenin alanından şu beyaz bölgenin alanını bularak devam edeceğim ben. Şimdi ne yapıyorum? Şuradaki üçgenin alanı bulmak için kenarları bulmam lazım. Gördüğünüz gibi bu 45 45 90 üçgenine göre hipotenüsümüz toplamda 4 artı 8 burası 12'dir. 90'ın karşısı 12 ise 45'in karşısı yani şu uzunluğun tamamı gördüğünüz gibi 6 kök 2. Yani kök 2'ye böldünüz. Burası da gördüğünüz gibi yine 6 kök 2 olmuş oluyor. Şuradaki beyaz bölgenin alanı zaten belli. Gördüğünüz gibi kenarları 4'e 4 olduğu için 4 çarpı 4 bölü 2'den buranın alanı zaten 8'dir. Devam edelim olaya. Şimdi ne yapıyorum ben? Taralı alanı bulmaya çalışıyorum. Kırmızı bölgenin alanı yani taralı alan diyelim. Şu üçgenin alanından 8 dediğim alanı çıkaracağım. Şu üçgenin alanı gördüğünüz gibi dik üçgen olduğu için bu soruda özel üçgen geldiği için dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani 6 kök 2 çarpı 6 kök 2 bölü 2'dir. Eksi neyi çıkaracağım? 8'i. Yani beyaz bölgenin alanı. Buradan ne geliyor? Kök 2 çarpı kök 2 gördüğünüz gibi 2 oldu, bu gitti. Paydadaki 2'yi götürdü. 6 çarpı 6 36. 8 çıkardığınızda gördüğünüz gibi taralı bölgenin toplam alanı 28 oldu. Bu orijinden geçen y eşittir mx doğrusu da bu alanı iki eş parçaya böldüğü için buralarda gördüğünüz gibi 14'e 14 diye ayrıldı. Bundan sonra bize verilen bu doğrunun eğimini soruyor. Yani şuradaki açıya göre alfa dersem bu açının tanjantını bulmam gerekiyor. Yani aslında bu orijinden geçen doğruyla şu 8'e 8'den geçen bize verilen doğrunun kesişim noktasını bulabilirsem oradan zaten eğimi bulabileceğim. Buradan devam edersek olaya şu şekilde. Şimdi ne yapacağım ben? Gördüğünüz gibi bu üçgenin yani alttaki üçgenin alanı 14 olduğuna göre ben buradan bir tane dikme indirirsem bu şekilde. Bu dikmenin yüksekliğine de h dersem yani dikmeye h dersem taban uzunluğu zaten gördüğünüz gibi 8, yüksekliği h. O üçgenin alanı yardımıyla h'ı bulabilirim. Yani taralı üçgenin alanı yani alttaki 14'lük alan 8 çarpı h bölü 2 eşittir 14. Buradan ne gelmiş oluyor? 4h eşittir 14. H da buradan 14 bölü 4 yani 7 bölü 2 olarak gelmiş oluyor. Bu bir. Bunu da yerine yazarsak şu şekilde. H'ı ben ne buldum burada? 7 bölü 2 olarak buldum. Ondan sonra şunun apsisini bulabilmek için de şu noktanın koordinatı yani bu doğrunun üzerinde olduğu için bunun gördüğünüz gibi ordinatı 7 bölü 2, apsisini bulmak için de bu şu 8'e 8'den geçen doğruda yerine yazarım ben bunu. Onu da yapıyorum. Yani bize verilen ikinci doğru. Şuraya yazarsak y artı Y artı x eşittir 8'di. Y'si gördüğünüz gibi ordinatı 7 bölü 2 buldum. O zaman bu doğruda y gördüğünüz yere 7 bölü 2 yazmanız gerekiyor. 7 bölü 2 artı x eşittir 8'den. Buradan x'i çekersem 8 eksi 7 bölü 2. Yani işlem yaparsam 2 çarpı 8 16, 7 çıktı. 9 bölü 2 olmuş oluyor. Yani şu gösterdiğimiz noktanın koordinatları 9 bölü 2'ye 7 bölü 2 olarak bulunmuş oldu. Bundan sonra zaten bize şuradaki açının tanjantını sormuş oluyor. Yani M dediğim şey oradaki doğrunun yapmış olduğu açının tanjantı. O da karşı bölü komşudan gördüğünüz gibi karşısı 7 bölü 2. Komşusu da az önce bulduk zaten 9 bölü 2 idi. İkiler sadeleşti. Cevap 7 bölü 9 olarak bulunmuş olur. Evet, gerçekten orijinal güzel bir soruydu. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki bu tarz sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.